Kızlar.
Evet geldi. Yıllardır beklediğim filmin fragmanı nihayet yayında amına koyayım.
Ayağınızda oje var mı?
Ne oldu, ne bağırıyorsun? Manyak mısın sen?
Rüyamda sana tokat diyordum abi.
Yine ne oluyor ya? Bu evde hiç huzur yok mu? El deliye biz akıllıya hasret.
Sen her gün aynı şey. Yüzü yukarıdan oluyor. Şampiyon mu oluyoruz? Yok, şampiyon olmadık.
Mustafa'nın takipçi sayısı 1 milyonu geçti.
Ben Asım Yasin dünden hastalık kadın yüzünden okulu bıraktım. Takıntılı oldum. Şimdi benim artık kendi hayatım var. Nişanlım var, Rabia var, Elif teyzem gil var, kaynanam gil var, Hazal teyzem gil var, masaj bilgisayarım var, o internetim var, her şeyim var. Altıma sıçarım yoksa.
Sıç Mustafa.
Ama olmaz.
Rabia'dan it gibi korkuyor.
Baba şu çocukla uğraşma diyorum artık ya.
Reklama kadar bu çocuk size emanet, tamam?
Kim bu ya? Bu saatten sonra Mustafa'nın eti kemiği sizin.
Etini de, kemiğini de. Mustafa şimdi hayatının tatilini yapmaya hazır mısın?
Hazırım. Ya baba yapma diyorum, yapma. Şortum düşecek, rezil olacağım kızlara.
Dostlar, sıkı bir projeyle geliyoruz. Kadıköy Boğası çok yakında sizlerle. Bekleriz.
Biz korkunç bir bokunu çıkarma.
Para değil bu.
Korkunç bir bokunu çıkarma ülkesiyiz.
Bize yok maalesef evet.
Korkunç bir bokunu çıkarma ülkesiyiz biz. Yani inanılmaz. İnanılmaz.